Merhabalar, karşınıza yine pratik bir tarifle geldim. Yumuşak içimli, bol köpüklü Nescafe tarifi için malzemeler: iki tatlı kaşığı Nescafe, iki tatlı kaşığı şeker, yedi tatlı kaşığı sıcak su, iki bardak kaynamış süt. Malzemeler iki kişiliktir. Yapılışı: Bir kavanoza iki tatlı kaşığı Nescafe, iki tatlı kaşığı şeker ve yedi tatlı kaşığı sıcak suyu ekleyip süt kaynayıncaya kadar çalkalıyoruz. Krema kıvamına gelince bardaklara bölüştürüyoruz. Üzerlerine sıcak sütümüzü ekliyoruz. Nescafe ve şeker miktarını isteğinize göre artırıp azaltabilirsiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.